Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben bugün çok iyiyim çünkü uzun süre bu arabayı ben incelemek istiyorum. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. BYD Atto 3 kendisi, tanıştırayım. Benim yeni arkadaşım. Birkaç gündür bu aracı kullanıyorum ve kendi deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Hatta Instagram'da da soru sordum. En çok merak edilen elektrikli araç markası hangisi ve çoğu insanlar BYD yazmıştı. O yüzden bugün Atto 3'ü beraber inceleyelim. Hadi biraz markadan bahsedelim. BYD nasıl bir marka? 95 yılında kuruldu, batarya üretimiyle çalışmaya başladılar. Ondan sonra elektrikli araçların gelişmesiyle 2003 yılında bu piyasaya da girdiler ve bence çok güzel bir nokta atışı oldu. Onun dışında arkadaşlar aslında BYD'nin parçasını siz kendi telefonunuzda da bulabilirsiniz. Çünkü BYD'nin tek batarya üretmiyor, çok elektronik parçaları. Onun dışında tramvay, forkliftler, uçaklar için birçok elektronik aksamları üreten bir marka. Şimdi dış tasarımdan bahsetmek istiyorum. Siz bu aracı nasıl buldunuz? Sizce kimi andırıyor? Şöyle baktığınız zaman tam ejderha değil mi? Çünkü BYD tasarımcıları ejderhadan ilham alıp yola çıktılar. Farlara, orta kısmına, ortadaki ledlere ve hava girişlere baktığımız zaman tam ejderhanın yüzü andırıyor. 18 inçlik jantlara baktığımız zaman bence çok iddialı görünüyor. NFC teknolojisi mevcut. Buraya kartı bastığınız zaman aracı açıp kapatabiliyorsunuz. Ejderhanın tasarımı da bu arada burada devam ediyor. Bakın pulları var. Arkasına baktığımız zaman burada kocaman Build Your Dreams yazıyor. Yani hayallerini inşa et. BYD'nin açılımı diye düşünülüyor ama aslında böyle değil. Yeni gelen Atto 3 araçlarda bu yazısı mevcut olmayacak. Hadi bagajını beraber açalım. Elektrikli bir şekilde açılıyor. Burada kamerası da mevcut. Bunun en çok sevdiğim özelliği açıyı siz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tavana çarpmaması için eğer dar bir tavansa orada bilgisayardan bu açıyı ayarlayabilirsiniz. Bagajın hacmi 430 litre fakat arka koltukları yatırdığınız zaman 1300 litreye kadar çıkabiliyor. Bence gayet güzel ve yeterli. Özellikle çocuklarda mesela bisiklet bile çok rahatça koyabilirsiniz buraya. Onun dışında en çok sevdiğim bir özellik Bu modelin ve BYD'nin aslında tüm şarjların ve kabloların olması. Normalde başka markalar onları ayrıyetten parayla satıyorlar. Şurada çantalara bakalım isterseniz. Şimdi kablolara bakalım. Bu kare çantada evde eğer şarj etmek istiyorsunuz, kablonuz da mevcut. Şu şekilde prize bağlıyorsunuz. İkinci yuvarlak çantada şarj istasyonunda şarj etmek için kablolarınız mevcut. Şu şekilde. İç kısmında V2L şarj kablosu var. Şurada görüyorsunuz bir tane priz. Bunu araca bağlıyorsunuz. Bunu da istediğiniz elektrikli ev aleti bağlayabilirsiniz ve çalıştırabilirsiniz. Mesela biz dün piknikte çay ve kahve yaptık. Gayet de güzel oldu. Çok da fazla şarj yemedi <laughs> aracımızın. Çok mutlu olduk. Normalde bu tarz şeyler başka markalarda yok. Ayrıca parayla alıyorsunuz. İçindekileri rahatça görebilmek için burada LED ışığınız var. Onun dışında iki tane göz var. Gayet böyle derin kendisi. Buraya işte temizlik malzemeleri ve belki şişelerinizi gibi bir şey koyabilirsiniz. Burada dikkat çeken bir nokta böyle kauçuklu paspasın olması. Mesela ıslak bir şey olduğu zaman bence gayet işinize yarar. Onu da kaldıralım. Bagajın iki katı var ve mesela böyle koyabilirsiniz daha ki bagajınız büyür. Şu şekilde yatırabilirsiniz. Daha fazla alana sahip olursunuz. Bu pandizodu da kolayca çıkarabilirsiniz şurada. Ve tabii ki de onu yine de aşağıya yatırabilirsiniz. Orada iç kısmında saklayabilirsiniz. Şarj kısmı ön tekerleğin üzerinde bulunuyor. Bunu bir açalım. Şurada soketlerimiz var. AC ve DC. Kauçuk kapakları da üstünde bulunuyor bu şekilde. Evet, artık arka yaşam alanına bir bakalım isterseniz. Şöyle çok kolay bir şekilde kapımız açılıyor. Şu an arka koltuktayım ve kendimi çok rahat hissediyorum. Bu arada benim boyum 1.72 ve şu şekilde mesela oturacağım seyahat ederken. Bu arabanın farkı biraz koltukların yatay olması ve bence daha rahat size hissettiriyor seyahat ederken. Araba elektrikli olduğu için şaft tünelimiz yok. Yani ortada oturan bir kişi çok rahat bir şekilde seyahat edebilir. Bakın, gayet güzel hissediyorum. Bence dizaynı çok düşünülmüş bu arabanın. Birkaç renk kullanılıyor. İşte lacivert, bej, kırmızı şeritler burada ovulmuş bir koltuk ve siyah.
Bence gayet güzel ve böyle çok şık duruyor. Ön koltuklara baktığımız zaman bütünlük sağlanmış görüyoruz. Burada bir tane delik var <laughs> görmek için. Aslında bunun dezavantajı da var bence. Çünkü tam görünüş sağlamıyor. Yani şöyle yanlardan bakabilirsiniz ve şu kısmından. Bence bu bir tık dezavantaj sanki. İki tane cep var burada ekstradan. İşte gözlük, telefon, işte buraya da iPad'ınızı koyabilirsiniz. Bu gayet güzel düşünülmüş. Bunu çok sevdim. Orta kısmına baktığımız zaman klimanın hiç alışılmadık bir görüntüsü var. Klimanın çıkışları böyle diskler şeklinde. Bunu şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şurada gücünü de bu şekilde kapatıyorsunuz ve açıyorsunuz klimayı. Gene BYD Design yazısı mevcut. Burada iki tane USB ve USB-C girişleri var. Gayet güzel. Koltuk dayamayı bir açalım. Şurada bardaklık bir yerimiz var ve yere tam dayanmıyor. Burada bir boşluk var. Bence gayet güzel ve rahat hissettiriyor. Gördüğünüz üzere şurada arka bagaja erişimi yok. Kapıya baktığımız zaman iç kısmı çok farklı gerçekten tüm arabalara. Burada ilk dikkat çeken nokta gitar tellerin olması. Hatta çocuklar bunu çok sevdiler. Bakalım seslere. Bu şekilde bence çok eğlenceli. Kol tutma yeri levye anahtar şeklinde. Çok böyle değişik, hiç daha önce görmediğim bir görüntü. Kapı açma yeri şu şekilde açılıyor ve burada da bir tane hoparlör mevcut. Burada da ikinci var. Çok yumuşak plastik kullanıldı şu şekilde. Bu kabartmalar da oldukça yumuşak ve çok güzel bir aerodinamik bir görüntü sağlıyor. Bu aracı kullandığınız zaman görürsünüz burada bir led şeridi var hoparlörde ve şurada ambiyans ışığı. Beraber çok güzel çalışıyorlar. Mesela müzik çaldığı zaman o müziğe uyum sağlayarak çok güzel bir renk veriyor. Evet, geldik şimdi ön koltuğa ve bizi ilk olarak neler karşılıyor? Tabii ki de bir direksiyon ve bu aracının gözdesi ekran. 15.6 inçlik ekran. Döndürebilirsiniz bu arada şu şekilde. En çok videolarda bence bunu görmüşsünüzdür. Böyle kocaman bir tablet bence, ekran asla değil. Evet, şurada Hi BYD, yani BYD asistanınız var. Onunla İngilizce olarak konuşabilirsiniz. Hi BYD, please open the window. Evet, benim şu an camım da açtı. Çok işimi gördü. Hi BYD, close the window.
Çok da güzel komutlara tepki veriyor. Aniden her şey yapıyor. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz bu konuda. Onun dışında çok dikkat çektiğim bir nokta araç görüntüsü. Ya şurada 3 boyutlu bir şekilde aracınızı görebiliyorsunuz. Ön, arka, yandan aracınızı görüyorsunuz. Yandaki araçları da şu şekilde. Ve en önemli özellik tabii ki de acaba aracınızın altında eğer bir şey varsa şu tuşa basarak hemen de görebiliyorsunuz. Apple CarPlay ve Android Auto'da mevcut. Biz Apple CarPlay kullanıyoruz. Burada direkt olarak bizim de telefonumuz bağlı. Şurada da telefonumuzu şarj ediyoruz. Evet, burada da görebilirsiniz şarj olduğunu. Eğer bu ekrandan aracının ayarlara girmek istiyorsunuz, BYD'ye basıp geri dönüyorsunuz. Spotify'ınız da var. Telefondan da görüşme sağlayabilirsiniz. Oy. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman sistem ayarları, ADAS, yeni enerji, araç ayarları ve araç durumu görebilirsiniz. Burada her şeyi de karıştırabilirsiniz. Ses sistemini, ses seviyesi, equalizer'ı, görüntü, bu da ekranın parlaklığı sanırım. Tema aydınlık olsun, karanlık olsun, otomatik olsun, gün ışığına göre geçecek. Yazılım güncellemesi buradan yapıyorsunuz. Araçta bütün güvenlik sistemi var bu arada. O yüzden NCAP'te en güvenli araç çıktı. Şerit destek sistemi, trafik işaret algılama sistemi ve uzun far desteği de var. Tüketimimizi bir görelim. Toplam yapmış olduğumuz kilometre görünüyor. Kümülatif ortalama elektrik tüketimi 17.3 olarak gösteriyor 100 kilometre başında. Sürüş modları iki tane var, rahat ve sport. Onları aynı şekilde buradan da değiştirebilirsiniz. Şu düğmeden değiştirebilirsiniz. Klima ayarları aynı şekilde. Koltuklar, koltuk ısıtması da var. Onu buradan ayarlıyorsunuz. Hava temizleme opsiyonu da mevcut. Partikülleri algılıyor. HEPA filtresi var. PM mesela 2.5 partiküller algılandı otomatik olarak ve hızlı arıtmayı da yapabilirsiniz ama şu an basmayacağım çünkü direkt klimalar devreye girince biraz sesli olacak ortam. Bu arada kilitler kısmından bagaj yüksekliği de ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunun tavanı çarpmaması için yüzdesini değiştirebiliyorsunuz. Vites kolu çok hoşuma gitti. Uçakların kollarına benziyor bence. Şöyle değiştirdiğiniz zaman unlock tuşu da burada. Start stop biraz farklı. İçinde yine de böyle beyaz siyah üstünde start stop yazılıyor. Modları buradan değiştirebiliyorsunuz. Ses seviyesi buradan. Klima on off buradan. Bardaklığı da burada görüyoruz. Gayet derin böyle.
Şurada da derinliği de ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Mesela şuraya takacağım. Böyle. Şurada kol kısmında da yine de çok derin. Yani buraya bile bir kedi <laughs> sığdırabilirsiniz bence. Küçük 5 inçlik ekran var burada direksiyonun üstünde. Onlardan tüm araç verileri görebilirsiniz. Ama bence bu araç için biraz küçük kalıyor. Ama yine de tasarımcılar en iyisini biliyor. Şarj etme konusunda eğer evde şarj etmek istiyorsunuz 6,5 saatte fullleyebilirsiniz şarjı. Dışarıdaki şarj istasyonlarda %10, %80'e kadar 44 dakikada, %30'dan %80'e kadar 29 dakikada şarj ediyorsunuz aracı. Biz 2-3 gündür bu aracı deniyoruz arkadaşlar ve çoğu zaman ailelerle kullandık. Çocuklar hep arkadaydı ve onlar da bu dizaynı, bu gitar mesela tellerine çok bayıldılar. Dizaynı ve performansı gerçekten iyi seviyede olan bir araç. Bence aileler bunu çok rahat kullanabilirler. Yani ben gerçekten memnun kaldım. Eğer elektrikli bir araç alacak olsaydım yani bunu kesinlikle düşünebilirdim. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz BYD'yi? Hiç daha önce kullanmış mıydınız? Belki yurt dışında oturanlar daha çok BYD hakkında biliyorlar. Türkiye daha daha böyle sıcak yeni yeni giriş yapıyor aslında BYD. Eğer başka araç inceleme videoları görmek istersiniz, lütfen beni motive etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda hiç eksik olmayın. Yorumlarınızı yazın, bir şeyler sorun. Ben de orada zaten cevap veriyorum fark ettiyseniz. Bu videoyu beğenmeyi, zil açmayı, yeni video geldiği zaman hemen haberdar olursunuz. Ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.